What's up YouTube? Evet. Gene bir tık geç bir akşam. Normalde bu kadar geçe kalmayı ım, tercih etmiyorum. Sevmiyorum da. Ama uyudum. Uyumak zorunda kaldım. Kendimi pek iyi hissetmiyordum diyelim. Niye hissetmiyordum? Denemeyi kontrol ettim. Zaten olacak bir şeydi galiba denemeyi çünkü. O kadar da şey çözmemiştim. Nasıl desem? Hmm, kafam iyi değildi ya denemeyi çözerken. Ne geldi? İşte yani seksen doğru mu var? Oradan hesap edin işte. Nasıl böyle yapabildim bilmiyorum. İnan, inanın bilmiyorum hani. Aynı şekilde A Y T'de demiştim ya zaten hani ilk kırk beş dakikada çö- bitirdim zaten. Geri kalanını şey yaptım. Aklıma yani çok fazla soru var ama hani ne yapacağım bilmiyorum bir yandan. Hani şey düşünüyorum. Acaba kendimi mi kandırıyorum çalışırken? Yanlış mı çalışıyorum falan hani. Ya bir şeyleri yanlış mı yapıyorum diye düşünüyorum. Onun dışında çalışmaya devam ediyorum ya. Yapacak bir şey yok çünkü. Ne yaptım onu anlatayım hemen o zaman. Eee, Bugün okulda çok fazla şey çözdüm. Sabah çok fazla şey çözdüm. Sabah fizik çözdüm. Tam da e, Umur Alp hocam var. O bahsetmişti işte sabah fizik çözebilirsin falan diye. Ben de tam bunun ısı ve sıcaklığını bitirdim. Bayağı uzun sürdü bu arada. Bir, bir saatim aldı galiba. Ama değdi mi? Değdi ya. Yani bütün soruları görmüş oldum. Bir dört soru falan galiba yapamadım yani. O şekildeydi. Em, onun dışında iyiydi. Sesim umarım iyi geliyordur bu arada. Yani hangi mikrofona bağlı bilmiyorum. Kulaklığınkine vesaire olabilir. Em, onun dışında Ahmet hocama söz vermiştim. Din kültürü ödevimi yaptım. Yani kontrol eder mi? Yazdım işte ya, anla işte. Hmm, problemler çözdüm. Çünkü çözeceğim demiştim. Bir test daha çözdüm. yirmi iki soru falan diyor. on dokuz soru, on dokuz soru. on dokuz artı iki yirmi bir. Em, ondan sonra kimya çözdüm. Pili bitirdim artık. Yani arada boşlarım var ama bakacağım onlara. Em, yarın bakarım büyük ihtimalle. Şu an çok uykum var. Çünkü sıfır sıfır buçuk ve benim yarın da uyanmam lazım. Okula gitmem lazım filan çart çurt. Aslında o kadar sorun değil. Yani hani beş saat uyku beni kesiyor ama ondan sonra bir saat daha uyumam gerekiyor. Yani böyle bir şey yaparsam da sadece bir saat çalışmak için uyanmış olacağım. Garip olacak. Her neyse. Em, onun dışında bundan em, bu, bundan da problem çözdüm. Çünkü em, iki tane kitap bitirirsem daha az iyi çözerim değil mi? Çünkü gene matematiği çok kötü yapmışım özde birde.
Daha uzun vaktim olsa, daha dikkatli olsam daha iyi yaparım, değil mi? Yani her neyse. Onun dışında ım, kitabı geri teslim ettim. Sağlam, sağlam bir şekilde başına bir şey gelmedi. O yüzden çok mutluyum. Ee, yeni bir kitap aldım. Bu Yaşamak. Ya Savaş ve Barış'a azıcık ayıp ediyorum ama yani şurada duruyor. Kendisi bakıyor bana şu an. Ama yapacak bir şey yok. Bu kitabı da okumak istiyorum. Çünkü şimdi bu da ödünç aldım. Bunu da bitirmem lazım o yüzden. Başına bir şey gelmeden. Yani öyle. Başına bir şey gelmesin kitabın. Ve ayrıcı da var. Çok iyi. Hmm, onun dışında onun dışında konuşmak istediğim başka bir şey yok galiba ya. Bilmiyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar. Bir daha o kadar gece kalmam büyük ihtimalle zaten.